Bugün Yeşil Sol Parti, Halkların Demokratik Partisi ve Demokratik Bölgeler Partisi il ilçe örgütleri ve e, Halkların Demokratik Partisi önceki dönem eş başkanımız, Pervin Başkanımızla birlikte burada Kapıköy sınırında, kapısında yaşanan sorunları hem yerinde tespit etmek, hem yurttaşlarımızı dinlemek, hem de burada yaşanan sorunlara ilişkin bir kısım paylaşımda bulunmak üzere buraya geldik. Ben girişi yaptım. Birkaç paylaşımda bulunduktan sonra sözleri, sözlerimize, konuşmamıza Pervin Başkanımıza devam edeceğiz. Birkaç hususa dikkat çekeceğim ama en başta bir kere şu arkada duran tabelayla başlayalım. Malum bildiğiniz üzere burası Kürdistan Kürt coğrafyası ve bu Kürt coğrafyasında özellikle Kürtçe'ye yönelik maalesef bir ambargo söz konusu. Kürtçe kullanılamamakta. Şu an arkamızda bulunan kapının üzerinde de dikkat edeceğiniz üzere Türkçe, İngilizce ve Arapça yazısı yer almaktadır. Ancak hala Kürdistan'da Kürtlerin yoğun yaşadığı illerde Kürtçe'ye yönelik maalesef korku, endişeleri devam etmektedir. Bir kere buradan başlamalı ve Kürt halkının yoğun olduğu bir yerde e, Kürtçenin de tabelalara eklenmesi gerekmektedir. Yine arkadaşlarımızı dinledik. Burada yaşanan sorunlar çok fazla. Sorunların takipçisi olacağız. Bunları da buradan belirteyim. Ülke halkına, Türkiye halklarına ve İran halkına farklı muamele yapılmasını asla kabul etmedik, etmeyeceğiz. Bu konuyla ilgili de çalışmalarımızı elbette yürüteceğiz. Bir iki konuya daha değinmek istiyorum. İranlı vatandaşların yoğun bir şekilde geldikleri, uğradıkları geçiş güzergahı olan ya da gelip tatillerini, turizmlerini burada yaptıkları, Van'da yaptıkları bir ildeyiz. Van kenti bu anlamda kadim bir kenttir, önemli bir kenttir. Ee, önemli ve bir politik bir yerdedir. Ancak burada İran Başkonsolosluğu'nun, İran İslam Cumhuriyeti Başkonsolosluğu'nun Van'da değil de Erzurum'da olması bizler için büyük bir utançtır, ayıptır. Bu noktada buradan bizlerin bunun takipçisi olacağımızı da ve Van'da da İran Başkonsolosluğu'nun kurulması gerektiği noktasında çağrımızı buradan yapıyoruz. Yine Dışişleri Bakanlığı e, yurt içi temsilciliğinin Ülkede yedi ilde olmasına rağmen İzmir, Antalya, Antep, Diyarbakır gibi illerde olmasına rağmen Van'da olmaması da bir eksikliktir. Bu noktada daha önce de bazı iş adamlarının ve kurumların girişimleri olmuştur. Bu girişimlerin de takipçisi olacağımızı ve temsilciliğin Van'da kurulması gerektiğinin altını çiziyoruz. Burada altyapı tesisleri son derece yetersiz. Vatandaşların sosyal tesisleri ya da kullanabilecekleri alanlar hiçbir şekilde yok. Bu noktada da çözüm geliştirilmeli. Biz çağrımızı buradan yapıyor. Ben sözlerimize devam etmesi üzere sevgili başkanımıza, Pervin Başkanımıza bırakıyorum.
Köy Kapı, Kapıköy sınır kapısında İran'a yapılan gidiş gelişlerle ilgili burada yurttaşlarımızın yaşadığı sıkıntıları yerinde görmek için sizlerle birlikteyiz. Kapıköy sınır kapısının bu kadar büyük bir ticaret merkezi olmasına rağmen halkımızın çok büyük sorunlarla karşılaştığını bugün halkımızın ağzından duymuş olduk. Bir kere burada yaşayan insanlarımızın karşı tarafta, yani İran'da akrabaları, aşiretleri ve yakınları olmasına rağmen düğünlerine, taziyelerine bile gidişlerine izin verilmeyen bir noktaya gelmiş, gidiş gelişlerde çok büyük sıkıntıların yaşandığı bize ifade edildi. Ticareti bir yana bırakıyoruz. İnsanların geçim kaynağını elbette ki önemsiyoruz. Ancak insani olarak yaklaşılması gereken taziyelere, düğünlere, acı günde ve sevinç günlerinde insanların yanında olmasına bile bu kadar eziyet çektirilmesini asla kabul etmiyoruz. Yine bunun yanında ticari amaçlı sigara, pirinç ve salça almak üzere İran tarafına gitmek isteyen insanlara da burada büyük eziyet yapılıyor. Karşı taraftan gelen İran vatandaşlarının bizim bölgemize, Van'a gelmesinden elbette ki mutluluk duyarız. Onların gelmesinden elbette ki sevinç duyarız. Gelsinler, başımızın gözümüzün üzerinde yerleri var. Ancak buradaki vatandaşlarımızın da İran'a geçmesi, her ne sebeple olursa olsun İran'a geçmesinde engel çıkarılmasına, çifte standart uygulanmasına asla müsaade etmeyeceğiz.
Bu konuyla yakından ilgileneceğimizi özellikle sizlere ifade etmek istiyorum. Daha önce vekil arkadaşlarımızın vermiş olduğu soru önergelerine bir daha yenilerini ekleyip ısrarla bu konulara çözüm bulunması, bu konuların mutlaka çözülmesi konusunda ısrarcı olacağımızı sizlerin huzurunda bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Tır şoförlerinin yine transit geçişlerin önemine vurgu yapmasını gündemimize alacağız. Transit geçişlerin olması konusunda mutlaka girişimlerde bulunacağımızı da buradan ifade etmek istiyorum. Bu bölgede yaşayan, Van'ın Özalp ilçesine bağlı olarak köylerde yaşayan bütün insanlarımızın geçim kaynağı olan, geçim kapısı olan bu kapının insani bir şekilde hem ticarete hem de insani olarak geçişlere açılması üzere mutlaka girişimlerde bulunacağımızı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu halka, Van halkına ticaret yapan, yine İran tarafına geçmek isteyen bütün insanlarımıza yönelik bu uygulanan çifte standarda karşı sözümüzü kuracağız. Sizin yanınızda olacağız ve sizin sorunlarınızı mutlaka dile getireceğiz. Bu taleplerinizi gündem yapacağız ve bunlara mutlaka çözümler üreteceğiz. Bunun sözünü veriyoruz size. Takipçisi olun. Bakın biz yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz? Burada verdiğimiz sözü mutlaka yerine getireceğiz sevgili arkadaşlar. Ben hepinize burada yaşadığınız sorunlardan dolayı büyük geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Hep birlikte mücadele edeceğiz, hep birlikte kazanacağız. Bunun sözünü bir kez daha sizlere vermek istiyorum. Hepinize kolay gelsin diyorum ve sizlerle birlikte bu sorunların çözümüne mutlaka katkı sağlayacağımızı bir kez daha ifade ediyorum. Varsa eğer başka sorunlar yine sizleri dinlemeye de hazır olduğumuzu da belirtmek istiyorum. Teşekkürler.
Sadece sınır insanı mağdur oluyor. Sadece bizler mağdur oluyoruz. Yani sesimizi de kimseye duyuramadık şu ana kadar. Son bir senedir bizi iki ay çalıştırıyorlar. Ondan sonra dört ay evde yatırıyorlar. Ondan sonra bir ara tekrar bir ay, iki ay çalıştırmaya başlıyorlar. Sonra tekrar kapıyı kapattık diyor. Sen gelemezsin diyor. Ama İzmir'den ben hiç gelmemiş olsam sadece turizm amaçlı diyor, gel sen geçebilirsin diyor. Yani gel burada keyfine bak, gidip gelebilirsin diyor. Aa buranın yöresi, aa kimlik kartında Van mı yazıyor? Geçemezsin diyor. Sen geçen hafta geçmişsin diyor.
Yolda e, jandarmanın mesela şeyle mağdur kalıyoruz. Adam gidiyoruz. Erçek diye bir karakol var Van'ın girişinde. E, bütün valizleri indirip sadece bir tane valize bakıp bir daha yani eziyet olsun diye e, tekrar e, valizleri bindirip gönderiyoruz. Ya da mesela
Siz buradan Van'a kaç kontrol noktasına geçiyorsunuz?
yani sabit olarak iki noktadan geçiyoruz. Yani de münferit noktalar oluyor ama sabit iki noktadan geçiyoruz. E, Van'ın noktasında pek sıkıntı yok ama Erçek noktasına çok sorunlar yaşıyoruz. E, turistlere bağırmalar, şoföre keyfi muamele.
İranlı turistlere de mi bağlı?
Tabii tabii. Bunun kanıtları. Biz bunu zaten bir, bir firma olarak kaç kere de dile getirmişiz biz bunu. E, yani şey olarak, yazılı olarak da e, şeyimizi vermişiz ama bir neticesini göremedik.
Merhaba, Nuşcan Jara. Merhaba Serçava. Serçava. Merhaba. Ayakkabı almışlar ya, düğüne gidecekler. Oradan geçerken de burada sizin bir çayınızı içmek istedim.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Teşekkür ederim.
Valla kapı bir türlü düzene girmedi biliyorsunuz.
Vallahi sorun, evet sorun.
Üç gün açılıyor, beş gün kapanıyor, İranlar geçiyor, Türkler geçmiyor o tarafa.
Evet, sorun çok. Söylediler, evet.
Genellikle sıkıntı ondan dolayı.
Doğru. Bir de insani yaşam koşulları da yok.
Yani aynen, aynen.
Yani bir tuvaletin, küçük bir tuvalet var, su yok.
Evet. Yani orada bir
Yemek yiyecek bir yer yok. Oturup dinlenecek bir yer yok. Yani tam bir eziyet gerçekten.
evet, orada bir ayrımcılık var ya, daha doğrusu onu söyleyeyim size.
Evet, kesinlikle ayrımcılık var.
Çünkü
İran'dan gelene hiçbir şey denilmiyor ama buradan gidene bir sürü sıkıntı.
evet, sürekli o hatta İran'ın arabaları geçiyor ki maalesef bizim arabalar geçmiyor.
Evet, öyleymiş, evet.
Evet. Sıkıntı var yani.
İlgileneceğiz inşallah.